dokuz Ekim iki bin yirmi güçlü bir arım. Bir çerçeve çıkardım. on çerçeve full şu anda hiç. Biraz dumanlayalım. Dördüncü çerçeveye geldiğimde bol miktarda kapalı yavruyu gördüm. Şimdi onu bir göstermek istiyorum. Evet. dokuz Ekim iki bin yirmide şöyle çerçevenin önü, arkası, sökülen yerlere kraliçe tekrar yumurta atmış. Birkaç tane de kanatsız arı var maalesef. Varroa ilaçlamasını yaptım ama. Şöyle bunun yanındaki çerçeveyi de almak istiyorum. Akşam saatlerine doğru yağma olmasın diye gün ortası bakmadım. Bu arım yaz mevsiminde üçüncü kata çıkmıştı. Ama iklim çok iyi gitmediği için pek fazla bal yapamadık. Zaten hobi maksatlı yapıyoruz, satmıyoruz. <laughs> Evet. Oh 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 oh. Evet. Şuradaki sahte olması gerek. Ana memesi gördüm sahte. dokuz Ekim iki bin yirmide sonbaharın ortasında full kapalı yavru. Bakalım. Çok güzel. Yalnız bir daha varroa ilaçlaması istiyor bu arı. Çok fazla rahatsız etmeyeceğim. on çerçeve full. Şimdi yerine sıkıştırıp ikinci sıradaki çerçeveyi, arıyı bakabilmek için ikinci sıradaki çerçeveyi çekmiştim. Bu sene bölmelerimden iki tanesi maalesef sonbaharda varroa ilaçlaması yapmama rağmen yağmaya veya varovaya yenik düştü. Çok zayıfladılar. Bir tanesini yan tarafta kutuya aldım. Ama şeyim iyi. Ana arılarım sağlıklı.
Şu ikinci sıradaki ballı çerçeve. Bunu aslında alabilirim de arıyı daraltmak için ama o yavru çıktığı zaman bu kovanı fevkalade ısıtır diye düşünüyorum. O yüzden evet. onuncu çerçeveyi yerleştirmekte de zorlanıyoruz. Çıkarırken de zorlandık. Çok fazla propolis var orada.